Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kopenhag'ın genel performansına baktığımızda, kendi sahasında oynadığı maçlarda sıkça galibiyet elde ettiğini görüyoruz. FC Nordsjaelland ise deplasmandaki maçlarda çoğunlukla zorlandı ve yüksek gol yeme eğilimi gösterdi. Bu durum, Kopenhag'ın hem maçı kazanma olasılığını hem de maçta yüksek gol sayısı çıkma ihtimalini artırıyor. Öte yandan, FC Nordsjaelland'ın hücum hattının da etkili olduğu bilinmekte, yani karşılıklı gol atma durumu da söz konusu olabilir. Ancak genel değerlendirme sonucunda Kopenhag'ın taraftar desteği ve kendi sahasındaki başarısı göz önünde bulundurulduğunda galibiyet ihtimali yüksek görünmektedir. Tahmin 2.5 üst oran 1.52.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.